Çinliler yarasayı canlı yemişler. Virüsü böylece kapıvermişler. Koronayı böyle icat etmişler. Dünyanın başına bela etmişler. Dünya döndü maskeli bir baloya. Paralar yetmez oldu kolonyaya. Dünya döndü maskeli bir baloya. Paralar yetmez oldu kolonyaya. Korkulu bir rüya oldu bu dünya. Çinliler yiyince canlı yarasa. Korkulu bir rüya oldu bu dünya. Çinliler yiyince canlı yarasa. Yüzümüzde maske, cepte kolonya. En uzak yere bile gidilir yaya. Yüzümüzde maske, cepte kolonya. En uzak yere bile gidilir yaya. Korkulur binmeye toplu taşımaya. Ancak bulaşmaz virüs Uludağ'da. Ancak bulaşmaz virüs Uludağ'da. Uludağ'da bulaşmayan virüs nedense. Her neyse.